Yani bizim başarımız HDP'nin başarısı ki kendisinin Sayın Öcalan'ın çok önemsediği bir projedir. Kendisinin özellikle son 20 yılını adadığı bir projedir. Bu projenin başarılı olması ve ben, benim şahsımda başarılı olması onu nasıl niye rahatsız? Çünkü daha biz başkan adamın heykelini dikeceğiz heykelli. Biz PKK'yı silahlı bir halk hareketi olarak tanımlıyoruz. E, PKK terör örgütü olarak tanımlamadık. Türkiye'den bakınca kan değil, bir e, savaş merkezi olarak hep tartışılıyor düşünülüyor. E, fakat burada e, görüştüğümüz herkes gerçekten de kalıcı, onurlu bir barışa e, her zamankinden daha fazla hazır. Biz Sayın Öcalan'a güveniyoruz. Onun yol haritasının bu ülkeye barış çözüm getireceğine inanıyoruz. Kürdistan'ın Orta Doğu'nun orta yerinde küllerinden yeniden doğuyor olması bu tarihi günlere tanıklık ediyor olmak bizler açısından heyecan vericidir. Canı gönülden ifade ediyorum ki Başkan Apo yakın zamanda halkın özgürlük talepleri ve mücadelesi doğrultusunda özgürleşecektir. Barış için çarpan bir yüreği İmralı'da kayalıklara zincirle kimse bağlayamaz. Sayın Hocalana, Başkan Apo'ya özgürlük olacaktır. Eğik bir baş olmaktansa yanık iki ayak olmayı tercih eden gençler olurumuzdur. Sahip çıkacağız. Sahip çıkmamak olursuzluktur. Bu vahşete sessiz kalmak olursuzluktur. Burada Kandil'de dünden beri Keceke'nin üst düzey genişletilmiş yetkilileriyle toplantılar gerçekleştirdik. Hem İmralı Adası'nda Sayın Öcalan'la yaptığımız e, tartışmaları sözlü olarak aktardık ve Bu halkı için 14 yıldır İmralı'da bir beton çukurda direnen Kürt ordanlarının posterini Kürt asamayacak da nereye atacak ya? Abdullah Öcalan kadar bu konuda samimi olsalardı bin defa bu sorun çözülmüş ve ülkeye barış vermiş. Sayın Öcalan sıradan bir mahkum değil. Şu anda Orta Doğu'daki bütün dengeleri bir tek cümlesiyle değiştirebilecek güçlü bir siyasi aktör